Bir kadını geliştirdiğinizde çocuğunuz değişir. Bir kadını geliştirdiğinizde geleceğiniz değişir. Bir kadını geliştirdiğinizde işiniz değişir. Bir kadını geliştirdiğinizde dünyanız değişir. Değişim cesaret ister, emek ister. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadına duyulan saygının ve sevginin daha da artacağı ve en önemlisi kadına şiddetin son bulacağı bir gelecek dileğiyle tüm kadınların günü kutlu olsun.
Kadın gibi bir dünya istiyoruz. Kadın gibi gülen, kadın gibi konuşan, kadın gibi üreten, kadın gibi zarif bir dünya. Bir gün değil, her gün özel olan kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Gücüyle, duruşuyla, bakışıyla, zekasıyla hayatı güzelleştiren, anlamlı hale getiren ve düşünen, üreten tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Başta şehit annelerimiz olmak üzere tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadına şiddeti şirketim ve şahsım olarak içtenlikle kınıyorum.